Herkese merhabalar. Ben bir challenge'a başladım. Bu benim saçımı geri kazanma challenge'ımdır. Bir süredir saçıma bir şeyler yaptırmak istiyorum. Saçıma yaptırmak istediğim şey saçıma zarar vermeden onu uzatıp gürleştirmek. Hayatımın hiçbir döneminde çok uzun saçlı bir insan olmadım. Hiçbir zaman saçlarım rüzgarda savrulmadı. <laughs> Saçlarımı istediğim gibi kullanamadım. Artık buna bir dur dedim. Saçlarımı uzatıyoruz. Halihazırda zaten saçlarım biraz uzun. Ama ben bu kahverengi saçtan önce platin bir saça sahiptim. Ve doğal olarak saçlarım biraz yıprandı. Bu süreçte neler kullanıyorum? Biraz bundan bahsedeyim. Aslında bir süredir bir biber suyu, biberiye suyu kullanıyorum. Bu biraz aslında saçıma iyi geldi diyebilirim. Ama devamında neler olacak görmek için açıkçası ben de buraya biraz birkaç tane video koyup hem saçımın öncesi halini görelim hem de bir süredir yapıyorum ve gerçekten etki ettiğini gördüm. Bir aylık bir süreçte bunu deneyeyim, videoya çekeyim ve siz de görün. Belki aranızda buna ihtiyacı olan vardır diye düşündüm. Şimdi makyajıma geçiyorum. Hepinize öpüyorum.